Hepinize merhaba. Bugün korona ile ilgili çok önemli sorular cevaplayacağız. Hadi başlayalım.
Siz yakın zamanda sağlık personeline yapılacak olan Çin'den gelen aşıyı yaptıracak mısınız?
Mersin, zaten güncel verileri takip ediyoruz hepimiz. Korona sürecinden artık en çok etkilenen illerden birisi oldu. Sen de biliyorsun. Yoğun bakım doluluk oranları falan. Gerçekten Mersin şu an koronayla topyekün mücadele ediyor. Bu süreçte aşı hepimizin tabii ki umudu. İlgili kurullar da buna onay verdiği zaman ben de gönül rahatlığıyla bu aşıyı olacağım. Zaten şu an için dört tane aşı var gündemde bildiğim kadarıyla. Çin aşısı, Almanya'nın Pfizer'ın yapmış olduğu bir aşı var. İngiltere'nin yapmış olduğu AstraZeneca'nın yapmış olduğu bir aşı var. Bir de Rusya'nın bir aşısı var. E, dört tane şu an mevcut aşımız var. Bunların sadece Çin'de üretilmiş olan aşıyı biz şu an getirebiliyoruz. Diğerleriyle ilgili çeşitli spekülasyonlar var. Geleceğiyle ilgili işte Almanya'nın Pfizer'ın yapmış olduğu aşının iki tane Türk'ün katkıda bulunduğuyla ilgili bir toplumsal bir baskı var. Hani iki tane Türk bulmuş onu, Türk doktor bulmuş, Türk araştırmacı bulmuş. Hani bizim ülkemizi de bundan nasiplensin gibi bir kamuoyu baskısı da var. Bunları da takip ediyoruz. Umarım ki e, Almanya'nın üretmiş olduğu, Pfizer'ın üretmiş olduğu aşı da e, bize gelir ve onu da kullanma imkanımız olabilir. Ama şu an sadece Çin'den alınmış olan elli milyon tane e, anlaşmanın imzalanmış olduğu bir aşı var. Ben de en kısa sürede bu aşıyı olacağım ve kendi personelimi de bu aşılamayı yaptıracağım.
Sizce de bu aşı rant elde etmek için üretilmiş olabilir mi?
Sonuçta bizim ülkemizin ilgili kurumları bize nasıl bilgi veriyorsa ben onlara güvenmek zorundayım. İnsanların çeşitli görüşleri olabilir ya da araştırmacılar, kamuoyunu yakından ilgilendiren insanlar bu konuyla ilgili fikirlerini tabii ki söylüyorlar. Ama ben bilimsel konuları burada belirtmem gerekir. Bilimle yürümem gerekir. Politika, siyaset benim alanım değil. Bu konuyla ilgili de çok bir yorum yapmak açıkçası istemiyorum Jonathan.
Bu aşıyla genlerimizle oynayacaklar, aşıda çip var deniliyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim bilgimizle çok girmiyor ama doğum kontrol yöntemidir bir rahim içi araçlar. Bu ilk çıktığı zamanlar kadınlar bunu kullanmaya başladı. Bununla ilgili çok şehir efsaneleri dönmüş. İşte bize dinleme cihazı koydular ya da işte bizi takip ediyorlar. Ağrı'dan bir tanıdığım vardı. O bölgedeki bütün kadınlar topluca bir nehire girmişler. Dinleme cihazıysa suya girdiğin zaman fonksiyon görmez gibi. Şimdi bu aslında biraz buna benziyor. Genlerimizle oynayacaklar. İçinde çip var. Şimdi gerçekten genlerimizle oynayacaksa belli güçler, e bunu sadece aşıyla mı yaparlar? Bunun gıda yöntemi var, diğer ilaçlar var. Sadece aşı değil ki. Sonuçta ülkeler arası yapılmış, imzalanmış e, anlaşmalar var ve bizim e, Sağlık Bilim Kurulumuz bunu inceliyor ve buna onay veriyor. Ondan sonra biz bu aşıları oluyoruz. Herkes kafasını rahat tutsun. Çin aşısı aslında inaktif aşı olarak geçiyor. İnaktif aşı nedir? Her zaman bizim grip aşısı olarak yaptırdığımız influenza aşısıyla aslında aynı teknolojidir. Grip virüsünün farklı suşları vardı. O Sene, kışın en çok hangisi salgın fazlaysa onun aşıları piyasaya çıkar. Grip aşısıyla aynı teknolojiyi kullanıyor. Çin aşısı faz üç çalışmasını daha henüz tamamlamadı. Faz üç çalışmasını tamamladıktan sonra bizim bu aşıyı olmamız gerekir ama acil durum şartları var şu an. Pandemi var. Pandemi varsa uluslararası sağlık örgütleri diyor ki bunu siz faz üç tamamlanmadan da bunu kullanabilirsiniz, onayını veriyor. Çin daha henüz bunu almadı ama muhtemelen ki gereklilikleri tamamladıktan sonra bunu başvuracaktır. Kendi sağlık kurulumuz buna onay verdiği zaman gönül rahatlığıyla olmamız gerekiyor. Şu an bir orman yangını var ve biz bu ormanın içinden kaçmaya çalışıyoruz. Mobileti var, kapısı sarı renkli olan bir araba var ya da işte kamyon var. Biz bunları mı düşürüz? İlk bulduğumuz arabaya da binip kaçar mıyız? Bizim orman yangınından ilk bulduğumuz araçta kaçmamız lazım. Çin aşısını da o şekilde görmek lazım. Ya şimdi elektronik cihazlar, bilgisayarlar, cep telefonları, bunların içine çok rahatlıkla çip yerleştirilebilir. Belki yerleştiriliyordu, belki edilmiyordur bilmiyoruz ama bunu yapacak olan ve bunları çok rahatlıkla yapabilir. Şimdi bizim parmak izimizi cep telefonları kaydediyor ya da yüzümüzü kaydediyor, bir yerlere gidiyor. Çok da fazla kafalarını karıştırmasınlar. İyi amaçlarla yapılmış olduğunu düşünsünler ve devletin onay verdiği, devletin önerdiği aşıları gitsinler, olsunlar. Aşılar yaygınlaştıkça bu pandeminin de sona ereceğini düşünüyorum. İnşallah güzel bir iki bin yirmi bir bizi bekliyor. Bu arada izleyicilerimizin de yeni yılını kutluyorum. Geçmişe sünger çekerek güzel bir iki bin yirmi bire başlamayı hedefliyorum. Herkes için mutlu ve sağlıklı bir yıl olsun inşallah. Konuyla ilgili yorumlar ve sorularınız olursa mutlaka alt kısma yazın, cevaplamaya çalışacağız. Bu arada korona ile ilgili bana engin bilgilerini aktardığı için ve bunu size sunmama vesile olduğu için Doktor Yeşim Yıldız arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Zaten birlikte öğrenciliğimizde de bana çok faydası olmuştu. Gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım. Ona da özellikle teşekkür ediyorum.